Kedi Mimi ve Köpek Bobo'nun Büyük Mama Macerası. Bir zamanlar yeşil tepelerin ardında küçük bir kasabada yaşayan Kedi Mimi ve köpek Bobo vardı. Mimi yumuşacık tüyleriyle zarif bir kediydi. Bobo ise kocaman patileriyle neşeli bir köpekti. Her sabah birlikte kasabanın parkına gider, oradaki kuşları izler, kelebekleri kovalarlardı. Bir gün Mimi'nin mamasının bittiğini fark ettiler. Mimi üzgün bir şekilde mırladı. Bobo, mama kutum boş. Bugün ne yiyeceğim ben? Bobo hemen kuyruğunu salladı. Merak etme Mimi. En iyi dostunun kim olduğunu unutma sakın. Gidelim, kasabanın en güzel mamasını bulalım sana. Böylece ikili büyük bir maceraya çıktı. İlk durakları fırıncı Bay Hamur'un dükkanıydı. Bobo fırından gelen güzel kokularla adeta mest oldu. Ama Mimi burnunu buruşturdu. Bobo, bu ekmek. Ben etli mama istiyorum. Olsun, belki fırıncı bize yardım eder dedi Bobo. Fırıncı onlara bir parça sıcak ekmek verip gülümsedi. Gerçek dostlar birlikte arar, birlikte bulur. Şansınız bol olsun çocuklar. Sonra da ormandaki baykuşun yanına gittiler. Baykuş kocaman gözlükleriyle kitap okuyordu. Bilgelikle söylüyorum dedi baykuş. Güneşin battığı yerde altın mama kutusu saklıdır. Mimi ve Bobo hemen koşmaya başladılar. Gün batımının kızıllığında ormanın sonuna vardıklarında küçük bir mağara buldular. İçeriye girdiklerinde bir fare ailesiyle tanıştılar. Fareler ürkmüştü ama Mimi gülümseyip şöyle söyledi. Merhaba küçük dostlar, mama arıyoruz. Size asla zarar vermeyeceğiz. Fare annesi minik patisini uzattı. Eğer bize yardım ederseniz size mama kutusunu gösteririz. Yavrumuzun da topu kayboldu. Bobo hemen devreye girdi. Burnuyla koklaya koklaya topu buldu ve farelere verdi. Teşekkür eden fareler duvarın arkasındaki gizli kutuyu gösterdiler.
Kutuyu açtıklarında içi leziz mamalarla doluydu. Ama kutunun üzerinde bir not vardı. Gerçek dostluk paylaşınca çoğalır. Mimi gülümsedi. Bobo'ya döndü. Sen olmasaydın bunu asla bulamazdım. Ben de sensiz asla bu kadar eğlenemezdim dedi Bobo. O günden sonra Mimi ve Bobo her mamalarını birlikte yiyip birlikte oyun oynadılar. Kasabada herkes onların dostluğunu konuştu. Çünkü onlar herkese gösterdiler ki dostluk en güzel hazinedir. Ve her akşam gün batarken Mimi'nin mırlamasıyla Bobo'nun kuyruğunun ritmi birleşir, ormanda tatlı bir dostluk şarkısı yankılanırdı. Herkese tatlı uykular.